Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Doğan'ın sesiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün Call of Wild'da Fernandos haritasında arkadaşımla beraber av yapıyoruz. Ve şans eseri bir tane puma var. Pumayı vurmaya çalışacağız. Ne düşünüyorsun?
Vallahi.
Bak şey şey sesler çıkarma.
Vallahi.
Efe sesini düzelt.
İyi mi şu an?
İyi. Gel izler şurada, takip et.
Bakayım. Bu puma değil ki.
Bu. O değil lan buradaki. O izlere baksana.
Bakayım. Gördüm gördüm.
Tam önümüze sesler geliyor. Daha dürbüne bakacağım ben. Aha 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 Efe Efe. Çök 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 çök. Aşağı doğru gitti.
Ne oldu lan?
Aşağı doğru gitti, gördün mü? Lan bu bizi tezgaha getirmezsin dönüp.
İnternet sıkıntılaşıyor. Ben gidersem hakkımı helal, hakkını helal et.
Ben sen beni yalnız bırakma. Satış.
O üstüne tam kaldırıyor, beni oyundan atıyor.
Saldıramıyor. Kalıyor orada. Baga giriyor hayvan. Ne oluyor lan?
Ne güzel olur. Aa, o ne biçim ses ya?
Geyik yok. Geyik, geyik de. Bir dakika, bizim puma böyle gitmiş. Aa, buradan dönmüş oraya gidiyor o zaman. Oğlum senin köpek de siyah karış şey yapıyor.
Ne puma
Ne?
diyor, bembeyaz.
Yok, puma bembeyaz değil lan.
Ne ya, albino.
Ha bilmiyorum. Ha burada bildim siyah puma da nadir.
Ya biz pumayı bulalım.
Ha, ne oldu lan?
Yani.
Attı mı?
Ne?
E, seni attı zannettim. Bir an böyle şey oldu da.
Takıldı değil mi?
Onun mu? Onun çök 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 çök.
Anam. Ne diyor? Chasing diyor.
Çiftleşme çağrısı herhalde. Bekle bakayım. Bir şey deneyeceğim. Bobcat Meksika Pop Super Pop.
O bizi sikmesin.
Efe bir dur. Peg Grey Wolf Lion. Bunda işe yarar mı ki? Bir dakika. Bakıyor mu yukarılara dürbünle?
Yo.
Yo, yo diyor adam ya.
<laughs> Göt oldu.
Sus lan.
Hangi düdük öttürüyorsun oğlum? Kafana doğru düdük öttürme.
Oğlum ben biliyorum ya. Rahatta kal.
Aha. Aha. Hayvan kaçtıktan sonra rahatı görürüm ben. Nasıl oluyor? Bunun sesi yukarıdan geliyor.
Hani
İzler buradan.
harbiden oğlum ya şey aklıma şey geldi.
Oğlum bu
Hani ananı sikeyim.
ne geldi yine?
Gözüme bir şey takıldı. Şey hani aslanın yanına ta 400 metreden 90 metreye kadar geldik de ben ıslık çaldım, hayvan kaçtı ya.
Sen orada salaklığın en büyüğünü yaptın işte. Yarım saatte aslanı
Ama ananı sikeyim.
Ne oldu?
Önümüzde, dur dur önümüzde.
Şş, nereden gördün?
Bir şey gidiyordu.
İşaret at bakayım görürsen. Oha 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 oha.
Attım işaret, gördün mü?
Gözükmüyor. Efe sıkabiliyorsan sık. Sıkabiliyorsan sık.
Yok ki gözükmüyor. Nasıl sıkayım ama?
Efe buradan çökerek gideceğiz. Hayvan bak uyarı çağrısı verip duruyor. Ne oluyor lan?
O şu köpeklerin ayak sesinden var ya çok korkuyorum ha. Dur.
Onun çaresi var biliyor musun?
Geliyor ya. Ne çaresi?
Çaresi var. B'ye bas.
Heh.
Orada stay yazıyor gördün mü? El işareti var.
Evet.
Sol tıkla love down yere yat var bak. Onu yap. Bak yere yatacak o. Niye bir o köpek yat.
Ben şimdi gelmiyorum. Geleceğim mi birazdan? Ben okey mi oynayacağız? Ben oynamam ki. Ama ben okey oynamayı biliyorum.
Ya Efe konuşmanı videonun ağzı.
Oh. O,
Efe saldıracak mı?
yapma. Gözünü seveyim yapma.
Şşt, yana bak yana bak yanlara bak. Efe arkana filan bak. Önümüzde direkt Efe önümüzde.
Allah!
Efe önde dur tamam mı? Oğlum biz niye dip dibeyiz? Hayvana sıkamayacağız gelse. Efe gördüm Efe gördüm Efe gördüm.
Nerede?
Ağaçmış lan. Fake'e geldik. Hayvan bize fake atıyor.
Oğuz arkamızdan çıkarsa?
Efe köpekler orada. Efe kendini feda edeyim mi lan?
Hayır.
Yo gitmiş gel gel.
Ne ara gittin sen amına?
Bizden dalga geçiyor oğlum. İzler nereye gidiyor?
Harbi ya.
Oğlum bunlar onun izi mi?
Evet.
Oğlum burada ne kadar dolanmış. Baksana her...
Oğlum aa geri dönmüş burada.
Dur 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 lan yukarıda yukarıda yukarıda.
Orospu piç kaç.
Ben sese doğru gidiyorum. Yetti lan bizden oyun oynuyor bu. Oyun oynuyor.
Ne demek?
Ne oluyor?
Hı?
Ne oluyor? Ne oluyor? Köpek uyarı veriyor.
Oğlum ta ileride ya. Bize doğru koştuğunu düşünsene abo.
Bu ufacık bir şey tekme atsam yuvarlanır bence yere.
Değil mi?
Ya, hayır lan işte puma oğlum, ayak izlerini görmedin mi? Mini minnacık.
O küçük mü çita?
Bilmiyorum, ben bir kere vurdum da hatırlamıyorum nasıl bir boyu vardı.
Ayak izine göre küçük bence.
Belki ayak izi de bizi kandırdı.
Kaplanın bir küçüktür. O şey gibidir lan. Kar,
Ne o?
kar şey var ya.
Ha, karla yaparı.
Aynen. Aynen.
Oğlum sen takip ediyorsun değil mi Puma'yı?
O, evet.
Just Now yazıyor yeni. Gel gel, izler burada gel. Oğlum çalıların içine girmiş.
Ya en sevmediğim, en sevmediğim.
Tamam gel, devamını buldum. Poku buldum. O ne? Geyik kandırma bizi geyik.
Geyik oğlum mal. Aha.
İzler yok. Oğlum senin köpekten korktum bir an ya.
Ne yaptı bu piç?
Ha gel gel burada.
Ya burada burada.
Efe, Afrika'da bir yer bulmuşum.
Ya burada bekle buldum.
Duyuyor musun?
Heh.
Aslanlar su içmeye geliyor oraya.
Tam oraya da gidelim.
Dün de ben dişiyi vurabildim. Erkek de vardı. Erkek kaçtı, dişi kaldı bir tek.
Oğlum dün nasıl iki tane kaplan yan yanaydı? Ya aslan kocasını çağırdı.
Geçen ne oldu? Aşağı gitmiş. Aşağıdan geliyor sesi.
Hayır oğlum o başka bir hayvan.
Emin misin?
Evet.
Ayak izleri aşağı dönünce Efe'nin yüzü.
Hı. Ana. Aşağı doğru mu gidiyorlar? Hayır.
Ya şuradan birimiz üstüne zıplasa yiğitken ben onu vururum.
Komik olur.
Oğlum yemeği de boş ver. Yaralasak kanını tak. Aha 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 aha. Çök çök çök.
Nerede?
Bilmiyorum ki, sesi geliyor ama. Oğlum ağaçta çok var.
O sen göt. Ben götünden anladım.
Sesi geldi önümüzden. Hayır lan, önümüzden sesi geldi. Warning call vermedi ama.
Bana niye geldi?
Ne oluyor? Warning call vermedi ama ses geldi. Lan bir puma bizi tak şey yaptı, maymun etti be. Efe önden git lan.
<laughs> O ne için gülüştü?
Oğlum taktik taktik bu. Sen yem olacaksın. Ben yemi şeyim. Aha.
Lan aşağı gitmiş.
E buradaki neydi?
Aynı aynı. 5 seviye bu da.
Abi izler silinmedi zaten burada.
Ah. Aa yukarıda geyik var. Görüyorum şu an.
Ya başlayacağım geyik.
Ya sıkma. Sıkma sıkma. Sıkma.
Ben sıkmayacağım zaten, bırak. Ben şeyin peşindeyim. Geyik umurumda değil.
Sen bir ayak ize baksana oğlum. Ayak izi ben burada değil bu arada. Ben direkt aşağı gidiyorum.
E bu oğlum bizi bak yine gel. Bak gel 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 gel. Yetti gari.
Yetti galiba. Göt bizi peşinden koşturuyor.
Hani bir görsek işaret atacağım hayvana. İşaret atamıyoruz ki, gözükmüyor kendisi.
Hiç.
Beni al kaplan. Efe'yi bırak. Ona lan orada öyle. Efe orada bir şey var. Bak bak parlıyor.
Hani Oğuz yapma vallahi bak. Beni siken ya.
Efe et buldum lan.
Hani
Et var burada.
cızbızlık olur mu lan o?
Çünkü kaplanın yemek yeme bölgesi. Şeyin, pumanın. Saat kaç önünde?
Vay piçe bak.
Saat kaç şu an?
Saat şu an 7:40. Aa 6'da gelir mi lan?
5 ve 6. İşte burada işte aptal herif bağırıyor hayvan ya.
Orospu 7'de gitti değil mi? Yiyor şu 7.
Bir de Efe iyi iyi gömül gömül Efe. Gömül. Aa,
Ben sana gömüleyim mi?
sıkar ama kaplan gider burada, yürü. Bizi takip ediyor. Bizim ya bu köpekler ne işe yarıyor ya?
Kaplan değil ya. Allah Allah puma bu.
Biz takip ediyoruz köpeğin yapacağı işi. Dönmüş buradan.
Doldurdum yine sana. Aa su içmeye gitmiş. Oğuz görüyorum şu an herhalde.
Hadi lan oradan. Orada mı?
Geyikmiş lan.
Tamam ben de heyecan yaptım. Bekle bakayım, etrafına bak bakalım. Bu okudum bildiğim kadarıyla saldırgan hayvanlar su içen hayvanları avlamaya gidiyormuş. Zamanında öyle bir güncelleme gelmiş oyuna.
Oğuz pompalıyı çekti. Sırayı. Sıktı ya.
Yo öldü ki.
Vurdun.
Ben vurdum yalancı.
Ben vurdun diyorum.
Ha <laughs> anlıyorum, vurdum.
Evet.
Aa karşıda bir tane daha var Oğuz.
Bizim kaplan yalan oldu.
Ne diyorum ben?
Puma yalan. Ay. Ya ben niye bunları hep karıştırdım?
Amına koydum burası kayboldu.
Ha gel gel, buldum buldum.
O iki tane Oğuz. Boynuzluya bak işaretledim.
Nerede oğlum? Nereye bakıyorsun sen?
Bak bak işaretledim.
İşaret gözükmüyor şu an.
Karşıya bak karşıya.
Nereye karşıya bakayım oğlum? Bakıyorum. Yo, hiçbir şey görmüyorum. Senin yanından bakayım bir de. Oo oo oo, boynuzu indiririm ha.
Onu diyorum ya, indir onu. Diğer önemli değil mi?
Çökmem lazım. Boynuzluya bir daha işaret at.
Attım.
Oğlum boynuzu öyle bir yere durdu ki ağacın arkasında duruyor şu an.
Pezevenk ya.
Vuramadım ya, kaçtı.
Ya bu kadar noobsun işte ya.
Ya sus, ne yapayım? Baksana sis bastı etrafı.
O Oğuz bir akciğerinden vurmuşsun. Bir de tam göt deliğinden vurmuşsun lan.
Hayır kardeşim.
Oğuz ha. Vallahi diyorum baksana bir.
Aa, sesi geliyor Efe, erkek bu. Efe ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Efe sesi kestin mi? Çök çök çökerek gideceğiz. Kaçırmayalım onu.
Bu buraya gelmez mi zaten?
Ses çıkarmadan beklersek gelir bence buraya.
Bence de gelir. Çünkü oğlum bizim az önceki şey lan bu su içip gitti herhalde.
Yo lan, erkek bu. 5 seviye erkek.
O kız mıydı?
Öbür bizim kovaladığımız dişiydi. Hanımefendiydi. Aa karşıya bak Efe.
<laughs>
Efe arkana bak. Arkana bak. Suya. Suyun diğer tarafına.
Bende keskin nişancı yok ya. Bunun sürüsü vardı dur.
Ben de vurmak istemiyorum şey yapacağım diye.
Mayı.
Bir dakika, neymiş bu? Minor.
Tam da vurmalık ya.
Abi, harbi görmüyorum.
Minor ne?
Ya normal işte. Medical yazarsa özel ama özel oluyor hayvan.
Benim vurduğum medical mıydı? Oğlum baksana ne kadar tam gel diyor ki gel beni vur diyor amına koyayım.
Ona lan. Puma. Puma. Gel desem gelir misin?
Ya Oğuz bu Puma'nın geleceği yok ya. Anan Oğuz kamuflajını başka bir şey zannettim lan. <laughs> Önüme geçmişsin.
E oğlum kamuflaj çok iyi ya.
Ana.
Aa geyik gitmişler.
Oğuz şu geyiği vur ya. Ay orada.
Abi karşıya kim gidecek alacak onu? Kim gidecek alacak?
Ya harbi ya.
Onun şeyi var bir de ya. Derenin öbür şeyinde. Karşıda ne var? Bak gidiyor zaten.
O? Bak, ses de veriyor bak ses de veriyor. Ay kuzum gel beni vur diyor ya. Allah'ım ya Rabbim.
Vurdum ama
Siktir et ya.
ne kadar etki yapar bilmiyorum. Kaçtı. Oğlum pumanın izi yok mu lan etrafta? Yerde bok var bak.
O puma yok.
Ne bu? Geyikler burada su içiyormuş. Tamam.
O puma amına koyayım.
Oğlum video kapağı yapacaktık. Boşa mı gitti? O zaman bunu iki bölüm yapacağız. İki bölümlük puma avı.
Bir şey fark ettin mi?
Ne?
Etraf çok ay sis.
Saat kaç? Belli saatlerde sis oluyor etraf.
Aa buldum.
Ne?
Sıçmış ve fiş. Taze. Duman üstünde bok.
Ve fish. Ve fish yazıyor. Evet <laughs> ve fish. Ya aa, gel ayak gel gel ayak izleri burada.
Duman üst. Lan burada su nerede var? Hop.
E nasıl oluyor bu? Efe bak dediğim erkek bize bakıyormuş buradan.
Bak. Bak gel bir. Gel bir. Gel bir. Buradan su içiyor. Nasıl buradan su içiyor?
Ya ha? İş
Bak burada su içme yeri var bunun.
çok şüpheli. Bırak bırak. Bizi kandıran hayvan bence oradan su içmesi mantıklı. O ne? Biri son canını verdi karşımızda.
Biri osurdu ya. Hı.
Puma avı. Pumalar kutsaldır. Ya, Efe karşımız düzlük gibi sen. Yok lan ne düzlüğü.
Doldu. Pazar sen pazar
Dur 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 dur. Ne bu? Geyikmiş.
ama değil bu. O zaten cumartesi sabahlayak. Cuma günü.
Cuma günü geç saate kadar otururuz ya.
Otur valla ben en az 6'ya kadar otururum.
Ben 6'ya kadar otururum ama bilgisayar başında oturamam o kadar. Baba arkadan baskı.
Ben valla.
Şş, arkadan bir baskı.
Oğlum
Şş, aha, şş. Dişinin sesi oğlum. Erkek dişi bunlar beraber tutuyor. Çök çök çök. Evet çökme ya. Warning call vermiş. Gel.
hani Warning
Baktım şimdi gel. Gel kızım.
Warning call ne oğlum? Sen köpeği evde mi besliyorsun?
Uyarı çağrısı. Ha?
Sen köpeği evde mi besliyorsun?
Evet nasıl?
O şişko köpeği.
Tarçını.
Ha.
Gerçek hayattaki köpeğimi.
Evet. Aa karşımızda Oğuz.
Evet evde.
Oğuz karşımızda. Oğuz. Oğuz burada deniyor. Oğuz vallahi karşımızda lan.
Dur dur dur. Çök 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 çök. Efe çök çök. Efe çök. Efe işaret at ona. Efe işaret at ona.
Attım attım.
Ağaç var ağaç var. Bekle bekle. Azıcık ilerleyeceğim.
Attım attım. Oğuz vurursun.
Tamam.
Vurdun.
Vurdun. Vurdun vurdun.
Koş. Yavaşladı, toparladı. Efe, videonun şansına lan.
Sağdan domuz geldi ya.
Ya domuzu boş ver. Ama hayati organ vurduysak iş bitti. Efe sana bir tüyo vereceğim, tamam mı?
Ne?
Yerde hayvanın kanisi çok büyükse bil ki hayati organını vurdun. Küçükse yaraladın demek, tamam mı?
Okey bro.
Bak şimdi kana bakarak göstereceğim ben. Vurdum ben değil mi onu lan?
Evet evet. Zıpladı böyle.
Nasıl?
Gelinin böyle zıpladı.
Senin gibi iki ayağın üstüne kalkıp mı zıpladı? Efe kanı bul bana, kanı bul bana.
Evet. Kan küçükla. A, no organ diyor. Ama biraz büyük lan.
Bakalım. Yok bu kadar değil, daha büyük olacak. Bekle, köpeği kurtlatacağım. Köpeği takip edeceğiz.
Köpek gel lan buraya. Ananı
Bekle bekle. Takip et köpeği, takip et.
Lan koşma. <chuckles>
Orada bir şey ölmüş Efe. Geyik ölmüş.
Aa evet. Geyik değil o kaplan.
Hayır lan geyik bak.
Hani.
Yanıma gel oğlum, kocaman.
Aa geyik köpek gidiyor bu arada.
Köpeği de geyiği de ben vurmuşum.
Ana o vurduğumuz geyik buraya nasıl geldi amına koyayım?
Bilmiyorum ki. Köpeği takip et. Bak bekliyor biz gelmiyoruz diye.
Hadi geldim geldim. Aa burada kanım yürü.
Hadi hadi hadi. Dur dur dur. Dur.
Heh.
Hayvanı darlama Efe.
<chuckles> Yürü lan kafana silah dayıyorum.
Lan lan.
Lan ne oldu sana?
Ne yaptın lan bana? Fırlattım ben oraya yanlışlıkla. Canım gitti senin yüzünden.
Sen nasıl fırladın oraya?
Bilmiyorum, sana değdim, fırlattı beni oyun oraya.
<chuckles>
Efe ölürüm, köpek gider bak, uğraşmayalım saatlerce. O ne?
Geyik.
Oğlum en güçlü tüfeğimle vurdum. Bence o ölecek bir süre sonra. Evet arkadaşlar, bir tane puma vurmayı başardık. Oğlum geyik oraya nasıl gelmiş değil mi? Puma getirdi bence.
Oğlum biz o geyiği tam ters yönde vurduk.
Ne oluyor? Ana ya. Buldu mu lan? Buldu buldu Efe, gel gel bulmuş.
Ölmüş ki. Aa ölmüş.
Efe geç, fotoğraf çekeceğiz. Oğlum büyükmüş lan yine.
Yeah. Yok lan.
Oğlum aslanın yavrusu gibi.
Şey lan kar leoparın şeyini düşün. Karsız hali.
Ne anlat? Efe Efe geç.
Bunun karlısı var ya bir de.
İyi iyi iyi.
Ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor?
Ha, buldu ya. Buldu buldu, haber veriyor.
He seviniyor. Tamam tamam anladım. Tamam ye. Tamam.
Ya geç şuna fotoğrafını çekeyim. Efe sakın satmaya kalkma, döverim.
Lan köpekler ha. Oo bir dakika. O köpekle çok güzel poz verdiniz lan. Efe %100 bacağından.
Sen geç bakayım. Sen geç sen.
Oğlum sen çekip bana atamıyorsun ama.
Ben atacağım bir dakika. İyi izle.
Ekran görüntüsü al bari.
Çek.
Arkanda bir şey var. Aha erkek.
Oğlum bu da puma lan.
Gördüm gördüm. Bir şey koşturdu şu tarafa doğru.
Karını öldürdük lan. Sıkıyorsa gelirsin. Yanlış sıktım bu.
Okey tamam. Bunu müzeme koydum. Bunu da müzemden alabilirim sonra. Onu avlayalım mı yoksa videoyu bitirip ava normal mi devam edelim?
İvri
Oğlum ağacı çıktın lan.
sanıyorsun ya. Ben
Ya bana bak şimdi. Video sonuna geliyoruz. Bana bakarak video sonu vereceğiz. Bana bakarak konuşacağız. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geliyoruz. Efe bizim için bir tane puma buldu. Biz de vurduk. Ne düşünüyorsun?
Aa. Evet arkadaşlar.
Ne gördün lan? Ya oğlum ağzına sokuyorum mikrofona.
Puma. <laughs>
Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda farklı haritalarda av yapacağız.
Oğuz Oğuz. Oğuz.
Ne?
Gırtlağıma sok.
Midene sok.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Güzel avdı. Bay bay.